Tek hatırladığım okunmuş şeker. O girmeden önceki çalışma denemelerim. Başka da bir şey yok. Mezuna kaldık. Merhaba abi. Blazing var mı? Var. Geçen sene mezuna kaldık. Vallahi arkadaşlar yani ben bir tek şeyi görüyorum. O zaman da hep söylüyordum. Böyle sınavdan kalacağım, sınavı geçemeyeceğim korkusuyla millet zaten geçemiyor gibi hissediyorum. Yani o kadar tabii ailelerin de yapmış olduğu stres yükü var. Sanki dünyanın sonuymuş gibi davranılıyor. Biraz da eğitim sistemimizin tabii çokça eksik olmasından dolayı bu böyle. Doğal olarak da sen korkuyorsun ve o korkuyla sınava giriyorsun. Yani sanki bütün hayatın orada devam edecekmiş veya bitecekmiş gibi hissettiriliyor bu. Çok yanlış bulduğum bir şey. Altına sıçarak sınav yapıyorsun. Ben altıma sıçmayarak sınav yaptım çünkü kazanmak değildi derdim yani. Barajı geçmekti. Çok da çalışmamıştım. Dershaneden atılmıştım. Bunlar güzel örnekler değil sadece yani ama dedim mantık yürütürüm, kafa çalıştırırım. Az çok okuyoruz da yani hani işte liseyi bitirmişiz etmişiz. İşte öyle öyle 255 yaptım. Benimle aynı sınava girip de çok çalışmış, çok inek arkadaşlarım vardı. Sıçtılar mesela. Ama adamlarla konuştuğum zaman sıçmamın sebebi heyecan abi diyor. Yani o kadar çok direttiler ki diyor, o kadar çok test çözdüm ki diyor, o kadar çok baskı yaptılar ki diyor, o 2 saatte ömrümü verdim diyor. Adam heyecandan kaydırma yapmış, heyecandan sonunu okumamış. Bak geçen gün hikaye attım ya, mutlaka sonuna kadar okuyun diye. Şimdiki soruları bilmiyorum ama geçmişte o kadar aldatıcı soru vardı ki. Sonuna kadar okumayınca patlıyordun. Aşağıdakilerden hangisi değildir? Hangisidir diye sanıp <laughs> bu bu deyip ya benim net şurada 15-20 netim var ya falan diyorsun. Bir geliyor sonuç 10 tane yanlış. Hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Şimdi daha beter. <laughs> Yapma ya. Dikkat etmek gerek. Ya ben söylüyorum oğlum, eğitim sisteminin gerçekten öğrencilerin, insanların ilgi alanı neyse ona göre gelişmesi lazım. Üniversitelerin de böyle, hatta liselerin de böyle. Ya senin el işin kuvvetliyse, sen el işi yapmaktan hoşlanıyorsan, bunu önceden de konuştuk ama ya ben endüstriyel tasarım okudum diyorum ya, babet yaptım amına koyayım. Ya moda tasarım yapsın babeti, ben niye yapıyorum? Ben endüstriyel tasarımcıyım ama ben stand yapmak istemiyorum kardeşim. Ben tekne dizayn etmek istiyorum. Ben arabaya endeksliyim. Ben teknolojik, elektronik aletlere merak saldım. Ben şehir mobilyalarına merak saldım deyip ona göre kendini geliştirmesi lazım. Ama bizde böyle karma her şeyi veriyorsun beyne. O adam mala bağlıyor. Ben de öyleydim oğlum. Benim matematik kafam sıfır. Gerçekten çok kötü matematiğim.
Matematik yok bende. Hiçbir zaman da sevmedim. Bunun sebebi hocamdır, öğretmenimdir falan. Onu bir şey bilmiyorum ama benim tam kırmaydım ben ya. Biyoloji harika. Fizik harika. Matematik yok. Coğrafya harika. Tarih yok. Merakım yok. Coğrafyayı çok seviyorum. Niye? İşin içinde doğa var bir noktada. Biyolojiyi, fiziği niye seviyorum? Çünkü işin içindesin. Biyoloji ya. Biziz yani o. Tarih ya geçmişler falan. Bu arada saygısızlık yapmak için söylemiyorum tarihçilere veya tarihi sevenlere. İlgi alanı tamamen. Ama ben hepsini yapmak zorunda olduğum için sıçtım hep. Fizik zordur. Kimya mesela. Yani. Şu an şöyle hangisi değildir ya da olabilir. Ney? Kesit alındı. Ha? Aa bizim bir tane tarihçimiz vardı ya, 10 numara adamdı. Yeminle bak o adamın anlattığı derslere harbiden katılıyordum ve dinliyordum ya. O kadar tatlıydı ki kıvırcık böyle. Başlarda anlatmaya tarihi işte bilmem kaç yılında şu olmuştur, bilmem kaç yılında şu şuraya çıkartma yapmıştır, o bunu yapmıştır falan bilmem. Böyle dinliyordum adamı. Pamuk gibiydi. Coğrafya hocam çok iyiydi. Matematik hocam harikaydı lisedeki. Ama bende <laughs> matematik yok. Çok sıkılıyordum. Bir de din hocamı çok seviyordum ya. Adam askere yollamıştık. En büyük asker bizim asker adam. <laughs> Din hocası merhabalar diye geliyordu. O adamı zıplata zıplata yolladık askere ya. Özlerim özlerim kopya çekme anlarımı özlerim ha. Kopya çekmek benim için şeydi. Kötü örnek olmak için söylemiyorum. Kopya çekmeyin. Çalışın amına koyayım. <laughs> Kopya çekerken ben bir sınav veriyordum aslında. Yani nasıl daha farklı versiyonda çekerim de asla yakalanmam. Thief Simulator gibi düşün. Oyun yapıyordum yani kendime. Walkman'i işte diyor, anlattım ya önceden, buradan geçir kulağına daya böyle sağlam amına koyayım, sol elle yazı yazmaya çalışıyorum falan. Çok güzel şeyler denedim. Üstelik de çevreye de Robin Hood gibi yardımcı oluyordum yani. Hani <laughs> bakıyordum o sınavdaki çalışmayan çaresizlik bakışı vardır ya. Şu bak. Bak <laughs> bunu gördüğüm adama yardım edesim geliyordu amına koyayım. O çalışmamış belli. Ya da kopya hazırlamış bir ümit, yırtıklık yok çocukta. Kopya var, pezevenk böyle. Lan oğlum belli etmesene, ne götünden içine doğru sıçıyormuş gibi davranıyorsun. Zaten hoca başka bir diyarda yani.
Bu tripler ne ya? Sakin olsana ya. Böyle yan yat böyle. Elinle al bak amına koyayım. Ben sınav kağıdımın altına bildiğin kopya kağıdı koyuyordum ya. Çevirirken de amına koyayım. Yok, öyle bir an yaşamadım lan çevirirken de. Altından bir şey yapıyorduk. Bir taktik yapıyorduk ona. Neyse siktir et. Bunları anlatmayayım. Sonra diyecekler bana millete kötü örnek oluyor diye. Kopya çekmeyen öğrenci var mı? Cidden delikanlı gibi söylüyorum. Bu ne yazmayın. Adam gibi sohbet edelim. Kopya çekme. Mesela oran ne? Yüzdelik oran versenize bir sınıfta. Yapmayın diyorum, Fulya ne yazıyor ya? Aşırı kadın yaşlandıkça bir şey olmaya başladı. Toksiye döndü ya. Banlayacağım ya. <laughs> Oran verin oran. Kopya çekenlerin oranını verin. Mesela bir sınıf hayal edin. Öğrencilere söylüyorum burada. O sınıfta online eğitimi zaten geç. <laughs> Online eğitimi geç. Normal sınıf olarak düşünün bunu. Yüzde 70 ağırlıklı görüyorum. 75-80. E benimki lan. 70-80 aralığında. Dur bakayım o kim? Flower mı yazdı? Black Rose mu yazdı? %30 çeker. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? %30 falan değildir o. %30 hikaye kardeşim. %70 ideal. %70 ideal. %70 vardır. Ama ben şu anki sistemde öğrenci olsaydım içinden geçerdim. Yalan yok. Yani online sistemde, online sınav sisteminde <laughs> ya bırak bu işleri yani. Önlem nasıl alıyorlar? Alamazlar ki. Oğlum tamam ne ya? Online sınav, evet online sınav. Üniversitelerde falan çatır çatır online giriyorlar oğlum. Çift kamera. Direkt kayıt ya. Ben sana söyleyeyim, aynı kıyafette sınavdan önce <laughs> 20 dakikalık kayıt alırım ben. Bu. Ver amına koyayım OBS'ten yayını şeye. Programa. Arkada sen istiyorsan dans et. Aç yanda oyun oyna. <laughs> Umurumda olmaz bu arada. Kamera ses açıyoruz. Aç sesi, kendi sesin olsun oğlum. Bir şey olmaz. Tak tıkla, kamera dondu amına koyayım. Aa kamerama bir şey oldu ya. Ne oldu? Videoyu durdur alttan. <laughs> Şey yapıyor değil mi? YouTube'a atmış amına koyayım. Pauza basıyor oradan. Yok yok abi, online'da evde otururken kamerayla yok mikrofonla teknolojik çağ oğlum, mümkün değil kopya çektiğin anlaşılmaz.
Abi ben full çektim, hoca şaşırdı. E şaşırır tabii amına koyayım. <laughs> Normalde sıfır alan adam online'da 100 alıyorsa bir şaşırır. Bir de online yani, hani kimse ders çalışmıyor baktığında. Kamera kaydediyor abi bu hareketi. Ya şu an doğaçlama sallıyorum yani. Üzerine plan yaparsan neler çıkar burada. Bazı özel okullar cam açtırıyor. Kem açtırıyor. Ama %90'ı çekiyor öğrencilerin. Ya çekiyorlardır. Affetmiyorlardır onu. Left 4 Dead oyunu oynadık mı? Şimdi yeni gelenlere söylüyorum bugünün programını. Kaç kişiyiz bilmiyorum, görmüyorum, bir yerlerde yazmıyor ama. Left 4 Dead'le başlıyoruz. Dünkü gibi 2 el, 3 el neyse. Left 4 Dead'i vuruyoruz. Sonra arkadan Fulya, Rane, Kordi ve Burçay Baboli olarak Pacify'ın yeni map'ini bir oynuyoruz. Ondan sonra şu Dread Hunger'a giriyoruz. Çok ümitliyiz bu oyundan. 8 kişi oynanıyor. Among Us'ın böyle güzel grafiklisi ve hayatta kalmalı versiyonu. Onun arkasından da Blazing Sails'e girip nostalji yapıyoruz. Bakalım oyunda neler değişmiş. 30K iyi. Tamam. Pacify 4 kişilik abi. Çok yanlış mı saydım lan? Ben